Beni çağırtmışsınız efendim.
Gel Şemsettin, gel evladım, buyur otur.
Buyurun hocam.
Şemsettin, evladım. Ak bir insan olan Zeyd'den, insan cinsinin karanlıklarını söküp atmakta güçlük çekmedin. Ak oldun, pak oldun. Akşemseddin oldun.
Estağfurullah hocam.
Tomurcuktun açtın, gül oldun. Artık hizmetin sona erdi. Vazifen başladı. Var git nuru Muhammed'i cihana saç. İnsanları irşad eyle.
Ama hocam...
Üzülme ve bizi unutma. Ziyaretimize gelirsin. Ve şunu hiç unutma ki sultanımızın oğlu Şehzade Mehmet'i gözden ırak etmeyesin. Fetih sana ve ona müyesser olacaktır. İnşallah onu yalnız koymayasın.
Emin olun hocam.